Şimdi birbirlerine teğetmiş ortak çözüm denklemini bularak başlayacağız. Yani normalde denklemler doğrudan doğruya verilseydi ortak çözerek bulurduk kesim noktasını. Birinci parabolümüz y eşit ax kare, diğeri y eşittir 4x kare artı 6x artı 9. Eğer birbirine teğetse bu paraboller, biz bunları birlikte çözdüğümüz zaman bir tane çözüm çıkarmalıyız. Birbirine eşitleyebiliriz. Şöyle yazarız. A 4x kare artı 6x artı 9 ikinciyi yazdım. Eşittir birinci de ax kare. Sola doğru toparlıyorum. 4 tane x kare eksi ax kare. Bu 4 eksi a x kare olacak. Yani şöyle olduğunu düşünürsek burası 3x kare olsaydı 4'ten 3'ü çıkaracak. 1x kare diyecektim. İkisini çıkarıyoruz birbirinden. Artı 6x artı 9 eşittir 0. Şimdi biz normalde bunu çözünce bir tane çözüm bulmalıyız. Eğer biz buradan bir tane çözüm bulacaksak bunun diskriminantı yani b kare eksi 4ac'si 0 olmalı. Diskriminant 0 olunca bir tane kök çıkıyor. B yerinde 6 var. 6'nın karesi eksi 4. A dediğimiz sayı x karenin katsayısı 4 eksi a yani. C dediğimiz sayı da 9 eşittir 0. Şimdi 6'nın karesi 36. 4 ve 9'u çarpıyorum. 36 ediyor. 36. Şöyle bir sonraki adımda çarparız. İçeriye doğru. Eşittir 0. Aslında önünde 36 var. Bunu karşıya atıp 36'ya bölsek işlemimiz kolaylaşır. Böyle yapalım. Yani direkt şu 36'yı içeriye dağıtmayalım. Ben şunu yapıyorum. Bunu komple, şu ifadeyi komple karşıya yolluyorum. Dağıtmak yerine. Şöyle yukarıdan devam edelim. Sol tarafta 36 kaldı. Sağ tarafta ise eksi 36 ile başlıyordu. Karşıya atınca artı 36 ile başlayacak. 4 eksi a. Tabii önünde çarpı var. Şimdi her iki tarafı 36'ya bölüyorum. Bu tarafı da 36'ya bölüyorum. Şunlar gitti. Bunlar da gitti. Sol taraf 1. Sağ taraf ise 4 eksi a. Amacımız a'yı bulmak. Şunu yapıyorum. Eksi a var. Karşıya yolluyorum. Artı 1 var. Onu da diğer tarafa yolluyorum. Buradan a sayısı eşittir 4 eksi 1'den 3 geliyor. Bizden istenen şey a'nın değeriydi. İşte a'yı da 3 olarak bulduk. Eğer a yerine 3 yazarsak x kare artı 6x artı 9 yani tam kare gelir. Diskriminantı 0 olur. Evet. Var mı anlaşılmayan?